Abi yaya geçidi hani.
Ayak sesi demedin bak, biz geçiyoruz buradan amına koyayım. Görmüyor musun oradan çıkıyorum ben?
Abi nasıl göreyim buradan çıkmışsın? Yani yapabileceğim bir şey yok.
Öyle gelinir mi kardeşim?
Abi yol yol. Hani ben değil başka bir motor da olabilirdi.
Ne?
Ben değil de başka bir motor da olabilirdi.
Abim öyle gelinir mi? Manyak mısın sen?
Abi aynı hızda gelmiyor mu motorlar zaten mantıken?
Oğlum bir de konuşuyorsun lan. Haksızsın bir de konuşuyorsun lan.
Abi nereye haksızım? Yaya geçidinden yola çıkıyorsun Allah rızası için.
Oğlum böyle gelir mi? Çocuk da geçebilir oradan. Manyak mısınız oğlum siz? Oğlum dağda mı sürüyorsun motor? Sana söylüyorum, burası yol amına koyayım.
Abi normal yolda sürüyorum yani. Tamam. Ben de yolda sürdüğüm gibi sürüyorum her zaman.
Oğlum bak suçsuzsun bir de konuşma. Konuşup konuşup durma.
Tamam abi tamam.
Siktir git.
Sinyali görmüyor musun? Sinyali görmüyor musun? Verdiğimiz sinyali görmüyor musun?
Sen beni öldürüyordun, farkında mısın?
Bak verdiğim sinyali görmüyor musun?
Hem dönüyorsun hem sonra sinyal veriyorsun. Bak kamera kayıtta. Döndükten sonra sinyal veriyorsun. Plakanı aldım. Anasını
Sen ne yapıyorsun amına koyayım? Sen ne yapıyorsun ya? Hocam sen hasta mısın ya? Hocam pardonu mu var? Gözünü seveyim ya. Öldürüyordum ya. Bir aynanızı kullanın, yapmayın böyle ya. Ya gördüm de ne abi ya? Hayret bir şeysin akşam akşam ya. Yanımda kadın var, gerizekalı ya. Ne yapayım ya?
Arkadaşlar videoyu kısa süreliğine bölüyorum. Ama bu aralar video bulmakta zorlanıyoruz ve elinizde bu tarz videolar varsa bize Instagram üzerinden ulaştırırsanız sevinirim. Teşekkürler, iyi seyirler.
Öndeki adamı... Araba önce benim önüme atladı, sonra gitti Audi'nin önüne atladı. Kavga edecekler, bak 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 bak. Ben yaptım. Önüme atladın abi. Önüme atladın abi. Korktum ya, siz bu tarafa geçtin.
Ben yolumdan gidiyorum, ben yolumdan
Gidiyorum, yolumdayım.
Benim önüme de geçtin, onun önüne de geçtin. Bak adam çıktı orada. Hani ikimiz de mi hatalıyız? Ne alaka, o, o yoktu ki. Tamam. Hepimiz suçluyuz, sen haklısın abi, devam et.
Video mu çekiyorsun?
Hı hı.
Video mu çekiyorsun?
Aynen abi. Vereyim mi ehliyet abi? Ehliyet vereyim mi? Eyvallah abi.
E nasıl çekileyim buradan? Sen geç oraya.
Ne yapıyorsun lan?
Kaldım burada kaldım.
Niye kaldın?
Nasıl lan?
Ha?
Geri geri inebilir miyim?
Niye geri geri iniyorsun?
Oğlum.
İn geri geri. Arka fren destekli. Sonra düş.
Düşüyorum.
<laughs>
Ne yapıyorsun abi, gözünü seveyim. Ne durdun abi? Her şeyi çekti zaten bu. Sen orada durmuşsun, ben düz gidiyorum.
Ya durdum ben seni, durdum.
Girsen ne olacağını farkındasın değil mi?
Durdum.
Durdun ama sonradan durdun.
Ya durdum ben, ben seni geçebileceğini görüyorum.
Tamam abi, öyle bir dönüş yapılmaz, gözünü seveyim ya.
Ki oğlum, durdum.
Tamam abim, sensin, eyvallah. Çakar var orada. Ha? Yakalayacak mı beni? Tamam bekle. Işıklarda, ışıklarda. Burada gel. Bu ışıklarda yapacağım ama ceza yazma.
Pendik duyusuna da atma ama. Tam şuradaki çukur var ya, oraya geçeceğim, oradan sonra alacağım. He? Ahmet Eren Ok, iki tane K. İki tane K. Ha? Eyvallah. Çekiyor.
Teker yapıyoruz ya, deniyoruz.
Yani kaldırıyorsun, lastik yakıyorsun burada.
Lastik yakmayı bilmiyorum, sadece teker yapmayı biliyorum.
Bir sus be, bir sus be.
Biliyorum.
Egzoz abartı egzoz.
Egzoz yok bende.
Sabahtan beri dır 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 vır vır vır.
Yani burada bilirsin, sıkıntı yok ama teker yakma yok.
<laughs> Yok abi, ben gidiyorum o zaman.
Güzelmiş bakalım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Biz de, ya biz de bir ana baba evladıyız. Bizim de evlatlarımız var. Size bir şey olsun istemeyiz ama bu şekilde olmaz.
Ya doğru abi de işte.
Aynen öyle. O yüzden bu gece buradayız.
Aynen abi. O zaman size kolay gelsin abi.
Allah kaza bela vermesin.
Size de kolay gelsin abi tekrardan.